Merhabalar çocuklar. Bugün Senem hocanızla birlikte ikinci ünitenin temel kavramlarına bakacaksınız. İkinci ünitemizin ismi neydi? Milli Uyanış ve diğer bir ismi Milli Mücadele yolunda atılan adımlar demiştik. İkinci ünitemizde biz daha çok Birinci Dünya Savaşı'nı, Avrupa'yı, Osmanlı'daki gelişmeleri, Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilişi ve sonraki gelişmeleri göreceğiz. Ama önce ne yapıyoruz? Kavramlarımızı öğreniyoruz. Hemen defterimize başlığımızı atalım. Ne diyorduk hemen başa? Her zamanki gibi ikinci ünite yazacağız ve diyeceğiz ki bir milli uyanış. Bir kahraman doğuyor diyecektim az da arkadaşlar. Şurada bir kırmızı kalemimi seçeyim. İkinci ünite, orta başlık atıyorum. İkinci ünite diyorum. Ünitemin ismi Milli Uyanış. Şimdi İnkılap Tarihi öğretmenleri hep Roma rakamıyla başlar. Sonra normal sayılara dönüyoruz. <laughs> Niye öyle oluyor? İnanın ben de bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ünitede en baba, en temel kavramlar mevcut arkadaşlar. İlk başlayalım. Şimdi savaşacağız ya. Savaşlarda cephenin ne demek olduğunu bilelim. Bakın cephe ne demek? Cephe iki tane düşman devletin savaşmak için karşılaştığı noktaya biz cephe diyoruz. Tamam mı? İki veya daha fazla ama biz iki diyelim. İki düşman devletin savaşmak için karşılaştıkları yerdir. Tamam. İki düşman devletin savaşmak için karşılaştıkları yerdir dedik arkadaşlar. Şimdi savaş başlayacak ya, savaşları işleyeceğiz. Taarruz. Taarruz ne demek? Arkadaşlar taarruzun kelime anlamı aslında saldırıdır. Savaşı başlatan taraf demektir. Tamam. Savaşı başlatan taraf. Savaşı başlatan, cepheyi açan taraf da diyebiliriz. Tamam. Savaşı başlatan taraf. Hemen taarruzun bir zıt anlamlısı var. Saldırının zıt anlamlısı müdafaa. Tamam. Özür dilerim, iki tane aile olacaktı. Müdafaa ne o zaman? Savunma. O zaman savaşta düşmana karşı kendimi koruyorsam bu da savunmadır. Savaşta düşmana karşı Toprakları korumak. Ben bunu çocuklara anlatırken hep şey diyorum. İki kişi kavga ediyor. Kavgayı ilk başlatan, tokat atan taarruz girişiminde bulunmuş. Çünkü kavgayı başlatmış. Karşı tarafta kendini korumak için ne yapmış? İki elini çapraz yapıp tokatı engellemeye çalışmış. Bu da ne oluyor? Savunma. Yani müdafaa oluyor çocuklar. Unutmuyorsunuz. Şimdi geldik. Manda ve himaye. Bak bu çok önemli bir kavram. Manda ve himaye. Bakın çocuklar, sömürgecilik diye bir kavram vardı. Birinci ünitede anlatmıştık. Sanayi İnkılabı sonrası dünyaya bir sömürgecilik kavramı yayılıyor. Güçlü devletler güçsüz devletleri sömürüyorlardı. Hatta şu cümleyi kuracağım. Bazen büyükler bundan çok hoşlanmıyor ama büyük balık küçük balığı ne yapıyor? Yutuyor arkadaşlar. İşte bu sömürgecilik anlayışına Birinci Dünya Savaşı sırasında Wilson diye bir Amerikalı adam kızacak. Diyecek ki lan sömürgecilik mi kaldı artık, ne alaka? Niye büyük devletler küçükleri sömürüp dursun diyecekler. Bunun üzerine devletler, bak Çakaringo İngiltere, Sinsirella İngiltere başta olmak üzere diyecek ki biz sömürmüyoruz. Biz güçlü devlet olduğumuz için güçsüz devletleri koruma altına aldık, himaye altına aldık diyorlar arkadaşlar. Kısacası sömürgeciliğin isim değiştirmiş, kıyafet değiştirmiş şekli manda ve himayedir. Tamam. Sömürgeciliğin isim değiştirmiş halidir diyeceğim. Sömürgeciliğin isim değiştirmiş halidir. Sömürgeciliğin isim değiştirmiş halidir. Önemli bir kavram mı? Evet. Ve manda ve himayeyi gelişmiş devletler küçük devletleri ne yaptılar? Yutarak davrandılar. Yani maalesef böyle şeyler yaşandı arkadaşlar. Cemiyet. Size bu konuda cemiyetlerden bahsedeceğiz. Cemiyet ne demek biliyor musunuz? Günümüzdeki dernekler gibi düşünün. Yani insan toplulukları. Şöyle yazalım mı? İnsan toplulukları. Neymiş? İnsan topluluklarıymış arkadaşlar. Bir sonraki kavramıma geliyorum. Bir sonraki kavramım Kuvayi Milliye. Bak, kuvvet. Kuvayi Milliye. Milletin kuvveti. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda biz savaşı kaybedince Mondros Ateşkes diye bir ateşkes imzalayacağız. Ateşkesin tanımını da birazdan yazacağım. Ateşkesi imzalayacağız. Yabancılar, yani itilaflar, devletler bize diyecekler ki ordunu dağıtacaksın. Artık ordun olmayacak ülkende. Arkadaşlar ordumuzu dağıttılar. Sonra bizi işgal etmeye başladılar. Bu işgallere karşı ülkeyi birilerinin koruması gerekiyordu. Ordu olmayınca bunu kim üstlendi? Aziz milletimiz üstlendi arkadaşlar. Ve Kuvayi Milliye diye kendi aralarında bölgesel bir ordu kurdular. Tamam. Şöyle diyelim. İşgallere karşı Anadolu halkının, özür dilerim, tekrar bir büyütelim. Anadolu halkının oluşturduğu, Anadolu halkının gönüllü olarak oluşturduğu diyelim, gönüllü olarak oluşturduğu düzensiz ordu. Üniversite sınavında bir tane soru kaçırmıştım arkadaşlar. Tarihte bir tane boşum vardı. O da bu soruydu. Kuvayi Milliye aslında şey demekmiş. Milis güçleri. Dünya üzerindeki genel adı buymuş arkadaşlar. Halkın ülkesini savunmak için oluşturduğu milis güçleri halktan oluşan orduymuş. İşte Osmanlı'da milis güçlerine bir isim verilmiş. Ne denmiş? Milletin kuvveti. Kuvayi Milliye denmiş arkadaşlar. Hadi ateşkes kavramını yazalım. Hocam ateşkes. Ateşi kesiyorsunuz. Devletler savaş anında. Tamam, meydanda savaşıyorsun. Savaş anında diyorlar ki ya hadi gelin bir ateşkes imzalayalım. Yani savaşı biraz durduralım. Bakın askerler iki düşmanın da askerleri olduğu yerde duruyor. Her an tekrar savaş da çıkabilir, anlaşma da yapılabilir. Kısacası savaş anında kısa süre silahların kullanılmasına ara vermek demek. Mesela bu son zamanlarda Ermenistan'la Azerbaycan arasında olaylar oldu. Azerbaycan'la Ermenistan ateşkes imzaladı. 5 dakika sonra Ermenistan Azerbaycan'a tekrar saldırdı arkadaşlar. Yani ateşkes demek tam bir anlaşma demek değil. Sadece sıcak çatışmaya, silah çatışmasına ara veriyorsun, tamam mı? Savaş anında devletlerin sıcak çatışmaya, sıcak çatışma dediğimiz şey arkadaşlar silahla, tamam mı? Sıcak çatışmaya ara vermesidir. Sıcak çatışmaya ara vermesidir. Devam edelim. Ateşkesi söyledik. Bir de bizim ittifakla itilaflarımız var arkadaşlar. İttifak devletlerinden bahsedeceğiz. O yüzden ittifakın kelime anlamını söyleyelim. İttifakın kelime anlamı bağdaşma. Sadece bunu bilin. Konuyu öğrenince daha iyi oturacak. Bir de bizim itilaf devletlerimiz olacak. İtilaf dediğimiz şey de anlaşma. Tamam? Bunlar anlaşma devletleri olacak. Bunlar bağdaşma devletleri olacak. Kısacası arkadaşlar bunlar savaştaki bloklar. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda iki tane blok olacak. Birisi ittifak bloğu, birisi de itilaf bloğu olacak. Şimdi bir kavramım daha var. Onu bir sonraki sayfaya bırakayım arkadaşlar. Neyi yazalım? Çar.
Hocam Çar ne demek? Arkadaşlar Rusya Çarlık rejimiyle yönetiliyordu. Yani başlarında Çar diye bir adam vardı. Osmanlı'da biz imparatora ne diyoruz? Padişah diyoruz. Avrupa'da imparatorlarına ne diyorlar? Kral diyorlar. Çar da arkadaşlar Rusya'daki imparator. Rusya'nın imparatoru. Tamam. Sonra Çarlık Rusyası vesairesi yıkılacak zaten. Rusya'nın imparatoruna ne diyormuşum? Çar diyormuşum arkadaşlar. Bir kavramımız daha var. Genelge. Mesela Mustafa Kemal burada Amasya Genelgesi'ni yayınlayacak. 4. sınıftan belki hatırlıyorsunuzdur. Çok ezberlemişsinizdir. Genelge dediğimiz şey ise şu arkadaşlar. Bir karar alınıyor. Yönetmelik kararı alınıyor. Bu kararın nasıl uygulanacağını gösteren yol yöntem haritasıdır. Yazalım. Yönetmeliklerin. Yönetmelik ne hocam? Anlayacağınız dilde de yazacağım arkadaşlar. Alınan kararların, şöyle diyelim. Alınan kararların, yönetmeliklerin, şöyle yazsaydım daha iyi olurdu. Yönetmeliklerin nasıl uygulanacağını gösteren, nasıl uygulanacağını yol göstermek amacıyla diyelim. Nasıl uygulanacağına yol göstermek amacıyla yazılan belgedir. Yönetmeliklerin nasıl uygulanacağına yol göstermek amacıyla yazılan belgeye ne diyormuşum? Genelge diyormuşum arkadaşlar. Şimdi bir de kongre var. Kongre. Bu konuda çok kongre göreceğiz. Kongrenin de kelime anlamını yazalım. Kongre dediğimiz şey arkadaşlar, bir konuyu, ülkeyle ilgili bir konuyu görüşmek amacıyla üye veya delegelerin bir araya gelmesidir. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi gibi kongreleri göreceğiz arkadaşlar. Aslında günümüzde de bu tabiri diyorsunuz. Televizyonda rast geldiğinizi bilmiyorum işte. X partisi 5. kurultayında şu kongreyi topladı diye yazıyor arkadaşlar. Şimdi geldik en önemli yerlerden birine. Dikkat dikkat. 3 tane kavram var ki sana soru çözdürür. Şimdi bir kavram var. Egemen olmak. Egemenlik ne demek? Egemen olmak ne demek?
Buna egemen de diyebilirsiniz, egemenlik de diyebilirsiniz ama dikkat edin. Milli egemenlik demiyorum. Bir şeye egemen olmak. Bakın çocuklar, bu kalem benim. Bu kalem benim egemenliğimde. Bana ait ve bunu ben yönetiyorum. Elindeki cep telefonun senin. Cep telefonunu sen yönetiyorsun. Orası sana ait. İşte arkadaşlar egemen olmak tarih kısmında, inkılap tarihi kısmında söylüyorum. Bir devletin ülkeyi yönetirken boğazlarına, topraklarına, yeraltı yerüstü toprak madenlerine sahip olmasına biz ne diyoruz? Egemen olmak diyoruz. Hadi yazalım. Bir devletin, bakın yazdığım kavramlar genelde inkılap tarihinin içeriğine göre yazıyorum. Tamam. Bir devletin ülkesindeki boğazlar, topraklar, ekonomi ve siyasi olarak sahip olduğu her şeydir. Sahip olduğu her şeydir. Tamam? Şimdi geldik. Milli bağımsızlıkla milli egemenlik kavramına. Bakın millinin eş anlamlısı ulus. Tamam. Ulusal egemenlik der, ulusal bağımsızlık der. Lütfen aynı kavram olduğunu bilin. Ulus ya da ulusal. İki kavramı da yazıyorum. Milli egemenlikten bahsedelim. Bak şimdi. Biz dedik ki bir devletin ülkesine sahip olduğu her şeye egemen olmasına biz egemen olma anlayışı diyoruz. Eğer ülkeyi halk yönetirse, halk kendi yöneticilerini seçerse, kısacası ülkeyi yönetirken siyasi olarak ülkeyi yönetme hakkı, kendi yöneticisini belirleme hakkı, demokrasi kavramının olduğu ülkelerde biz ne diyeceğiz? Milli egemenlik vardır. Şöyle yazacağız. Mesela arkadaşlar kişi egemenliği diye bir şey de var. Kişi egemenliği ne demek biliyor musunuz? Ülkeyi tek kişinin yönetmesi. Mesela padişahın ya da imparatorun ya da kralın ülkeyi yönetmesine biz kişi egemenliği diyoruz. Ama milli egemenlikte ülkeyi yöneten tek kişi yoktur. Milli egemenlikte ülkeyi halk hep birlikte yönetir. O zaman milli egemenlik eşittir ülkeyi, ülkedeki yöneticileri milletin seçmesi, ülkenin geleceği için Halkın iradesinin, halkla millet aynı şey zaten, halkın iradesinin olmasıdır. Tamam, unutmuyorsunuz. Mesela padişahlık yönetiminde, kral yönetiminde millete soru sorulmuyor ki. Padişah, kral ne istiyorsa, çar ne istiyorsa o uygulanıyor. Biz bu egemenlik anlayışına da kişisel egemenlik diyeceğiz. Hadi onu da yazalım mı? Yazmayacaktım kafanız karışmasın diye ama kişi egemenliği diyelim. Ülkeyi tek kişinin yönetmesi, tek kişinin yani bir kişinin söz sahibi olmasıdır. Tamam? Özür dilerim. Tek kişinin söz sahibi olmasıdır. Şimdi geldik en baba kavramlardan birisine. Milli bağımsızlık. Bak çok önemli. Millinin eş anlamlısı neydi abi? Ulus da der, ulusal da der mi? Der. Tamam. Bağımsızlık. Bağımsızlık ne demek hocam? Bakın. Sizler çocuk olarak ailenize bağlısınız. Aileniz izin vermeden sokağa çıkarsınız. Yo hocam ben çıkarım, ben giderim. Çık sokağa, paran yok. Kimden para alacaksın? Evdekilerden. Ekonomik olarak kime bağımlısın? Ailene bağımlısın. Ben yaşlandım. Yaşlı birisi oldum. Sokağa çıkacağım, çıkamıyorum. Ne yapacağım? Genç birinden yardım almak gerekiyor. Ben de genç birine bağımlı hale geliyor muyum? Geliyorum. İşte arkadaşlar, devletler de bazen güçsüz olduklarında, yani bazen kendilerine yetecek güçleri olmadığında başka bir devletin emri altına girerler. Buna biz bağımlı devlet diyoruz. Ama milli bağımsızlığı benimsemiş bir devlet başka bir devletin emri altına girmez. Yani ülkesindeki yeraltı, yerüstü madenleri kendisi kullanır. Kendi hakkını kendi savunur. Dışarıdan herhangi bir devletin müdahalesini asla ve asla kabul etmez. O zaman bağımsızlık dediğimiz şey neymiş kısacası? Devletlerin özgürce hareket etmesi. Şöyle şuraya alalım, yazalım bakalım. Bağımsızlık dediğimiz şey neymiş? Şöyle. Bir devletin iç ve dış işlerinde özgürce karar vermesidir.
Karar vermesi ve uygulamasıdır. Kısacası başka bir devletin uşağı olmayacağım. Kimsenin emri altına girmeyeceğim demek istiyorum. Tamam. Çocuklar şimdi şurayı ben önemli bir nokta olduğu için tekrar şöyle bir sayfayı geçelim. Egemen olmak. Bak, bir bölgeye egemen olmak. Mesela şu an biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Anadolu'ya ve Avrupa'nın belirli bir kısmına egemen miyiz? İstanbul Boğazları bende mi? Egemen miyim? Evet. Çanakkale Boğazı bende. Çanakkale Boğazı'na egemen miyim? Karadeniz'in belirli bir kısmına egemen bir devlet miyim? Evet. Benim kontrolümde. Orası bana ait. Tamam. Ben oraya sahibim kısacası. Tamam. Mesela ben Amerika kıtasına egemen değilim. Ama kendi topraklarıma egemen miyim? Evet. Peki milli egemenlik ne? Bak başına milli gelince olay değişiyor. Ülkeyi halkın yönetmesi, halkın iradesinin olması, halkın yöneticileri kendisini seçtiği devletlerde milli egemenlik vardır. Mesela Osmanlı'nın ilk dönemlerinde babadan oğula geçen bir saltanat sistemi vardı. Ama ne oldu arkadaşlar? Monarşik bir sistem vardı. Günümüzde Cumhuriyete geçince ne oldu? Ülkeyi halk yönetmeye başladı. Kısacası aslında milli egemenlik ortaya çıkınca kişi egemenliği, yani ülkeyi tek kişinin yönettiği egemenlik anlayışı değişti. Bağımsızlık ne demek? Abi başka bir devletin beni kullanmaması. Bakın birinci ünitede biraz bahsetmiştik. Duyunu Umumiye falan vardı hatırlıyorsanız. Duyunu Umumiye neydi? Yabancılar geliyordu. Benim bütün ekonomik gelirlerime el koyuyorlardı. Osmanlı'nın ekonomisini, Osmanlı'nın parasını bunlar kullanıyorlardı arkadaşlar. Benim paramı, benim ekonomimi ben kontrol etmiyorum. Başka bir devlet kontrol ediyorsa, ben başka bir devletin kuklası olduysam bağımsızlığımdan ödün vermişimdir. Ama ülkemi tek başına ben yönetiyorsam, ülkemin ithalatına, ihracatına ben karar veriyorsam, yeraltı yerüstü madenlerine ben karar veriyorsam, ülkemi yabancı düşman işgalinden kurtarıyorsam, ülkeme sömürgeciliği ve manda himayeyi sokmuyorsam bağımsız bir devletim demektir. Tamam juniorlarım. Şöyle bakayım, başka söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. İkinci ünitemize kavramları çok çok önemli. Bakın LGS 2 yılda bir milli bağımsızlık ve milli egemenlikle ilgili ayrımları üst üste soruyor. Kişi egemenliği ne demek? Milli egemenlik ne demek? Bunları da lütfen aklınızın en önemli köşesine yazın. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar kısmetse görüşmek üzere.